Evet, günaydın çocuklar. Uzunluk ölçüleri ile ilgili alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Ön birinci alıştırmamızı okuyalım. Boyu 17 cm olan mum yakılıyor. Yakılan mumun boyu her saat 15 mm kısalıyor. Mum yakıldıktan kaç saat sonra boyu 8 cm olur? Evet, verilenler mumumuz var 17 cm. 1 saatte 15 mm kısalıyor. Hemen şuradan, evet, milimetreyi hatırlatalım. 1 santimetre neydi? 10 milimetreydi. Yani 15 milimetre 1,5 santimetre. Evet. İstenen ne? Kaç saat sonra mum 8 santimetre kalır? O zaman mum yandıktan 8 santimetre inene kadar ilk önce kaç santimetre yanıyor, kısalıyor? Onu bulalım. Ne yapacağız? 17 santimetreden 8 santimetreyi çıkaralım. 17 santimetreden 8 santimetreyi çıkaralım. Ne kalıyor? 9 santimetre. Evet. Yani 9 santimetre yanmış mum. Evet. Şimdi 9 santimetre 1 saate 15 milimetre. 9 santimetre kaç milimetre onu bulmamız lazım. Evet. Şuraya yazıyorum. 9 santimetre eşittir kaç milimetre eder? 1 santim 10 milimetre, 9 kere 10 90 milimetredir 9 santimetre. Şimdi 90 milimetrede kaç tane 15 milimetre var? Ne yapacağız? 90 milimetreyi 15 milimetreye bölelim. Kaç tane 15 var? O kadar da saat olacak. Yani o kadar saatte yanmış olacak. 6 defa 60, 90, evet 6 defa verelim. 6 kere 5 30. Elde var 3. 6 kere 3 90. Evet. Evet, kaç saat oldu? 6 saat sonra mumumuzun boyu 8 santimetre iner. Evet, ikinci sorumuz. Atilla her gün 1 kilometre 400 metre uzunluğundaki pistte 2 tur koşuyor. 10 günde kaç kilometre koşmuş olur? Evet, Atilla bir tur atsaydı 1 kilometre 400 metre gidecekti. Ama ne yapıyor? 2 tur koşuyor. O zaman evet, verilenlere bakalım. Her gün 1 kilometre doğru. 2 tur atıyor. İstenen ne? 10 günde kaç kilometre yol koşmuştur? Bir tur atsaydı 1 kilometre 400 metre gidecekti. Ama 2 tur atıyor. O zaman bir günde ne kadar koşuyor onu bulalım. Şu kilometreyi metreye çevirelim. Yazalım şuraya. 1 kilometre 1 kilometre 400 metre eşittir. Ne yapar? 1400 metre. 1400 metre. Evet. 1400 metreyi de 2 tur atıyordu değil mi? Ne yapacağız? 2 tur atıyor. 2 ile çarpalım. 1400'ü 2 ile çarpalım. Bir günde yaptığı koşuyu bulalım. Kaç metre? 2 kere 0 0, 2 kere 0 0, 2 kere 4 8, 2 kere 1 2. 2800 metre gidiyor. Koşuyor ya da. İşte istenen neydi? 10 günde kaç kilometre gider? 2800'ü de 10 ile çarpalım. Kısa yoldan çarpalım bunu. Hemen şöyle çarpalım. 2800 çarpı 10 eşittir. 10 ile çarparken ne yapıyorduk? Çarpanın diğerine 1 0 ekliyorduk. 2800 ne oldu? 28.000 metre. 28.000 metre neye eşittir? 28.000 metre o da eşittir. 1 kilometre 1000 metre olduğuna burada eşittir. 28 kilometre koşuyor. Evet, 10 günde Atilla 28 kilometre koşmuş olacak. Üçüncü problemimize geldik. Bir bambu ağacı günde ortalama 90 santimetre uzamaktadır. O bayağı çok yani. 10 santimetre daha uzasa 100 santimetre neydi? 1 metre. Bir ağaç günde 1 metre uzayabiliyor. Demek ki bambu ağaçları çok değişik. Bambu ağacı bir haftada kaç metre, kaç santimetre uzar? Evet, verilenler burada. Bir günde 90 santimetre uzuyor. İstenene bir haftada kaç metre kaç santimetre olur? Evet, bir günde 90 santimetre, bir hafta nedir? Bir hafta 7 gün. Biliyoruz. Bir hafta 7 gün. O zaman ne olacak? 7 tane 90 santimetre uzamış olacak. 90 ile 7'yi çarpalım. 7 kere 0 0, 7 kere 9 63, 630 santimetre. Bizden metre santimetre olarak istemiş. 630 çevirelim hemen burada. 630 santimetre eşittir. 1 metre 100 santimetreydi. 6 metre 30 santimetre. 6 metre 30 santimetre. Yani bir ağacın boyu bir haftada nasıl 6 metre oluyor değil mi? İlginç. Evet. Son problemimize geldik. Eskişehir ile Ankara arasındaki mesafe 234 kilometredir. Ankara'dan Eskişehir'e doğru hareket eden Zeliha Hanım 108.000 metre yol gitti. Zeliha Hanım Eskişehir'e varmak için daha kaç kilometre yol gitmelidir?
Direkt kilometre olarak verseydi Zeliha Hanım şu anda gittiği yolu direkt hemen çıkaracaktı. Ama ne olarak vermiş? Metre olarak vermiş. Yani Eskişehir Ankara arası 234 kilometre. Zeliha Hanım gittiği yol 108 bin metre. O zaman ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Zeliha Hanım gittiği yolu kilometreye çevirmemiz gerekiyor. İstenen kaç kilometre yol kaldı? Evet, 108 bin metre hemen çevirmeyi şurada yapalım. 108 bin metre eşittir. 1 kilometre 1000 metreydi. O zaman kaç tane 1000 var burada? 108 tane. Bu da eşittir 108 kilometre. Zeliha Hanım 108 kilometre gitmiş. Ara mesafe ne kadardı? Ankara Eskişehir arası 234 kilometreydi. 234 kilometreden şuraya yazalım. 234 kilometreden Zeliha Hanım gittiği yol 108, şuraya yazalım gitmiş. Zeliha Hanım gittiği yol 108 kilometre. 108 kilometre. Çıkaralım. 4'ten 8 çıkmaz. Bir tane aldık. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. 2'den 0 çıktı. 2 kaldı. 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 126 kilometre yol gitmiş. Yaptığımız işlemlerde birimleri muhakkak yazalım. Santimetre, santimetre, kilometre. Evet, birimleri yazmadığımız zaman yaptığımız bir işlemin anlamı kalmaz. Doğru şıkkı da bulamayabiliriz. Evet, bu hafta pazar, bayram, evdeyiz ve hepinize iyi bayramlar, iyi günler. Kendinize iyi bakın.